Öncelikle emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle Nermin'e çok teşekkür ediyorum. Çok emeği var. Sizlere bugün neredeyse sıfır emisyonlu bina nedir, N Z E B nedir? Onu tarif etmeye çalışacağım ama buna başlamadan önce sıfır emisyonlu bina kavramının da üzerinden geçmemiz gerekiyor. Asıl konu sıfır emisyon. Zaten geç kalınmış bir konsept. Ama biz şu an eh işte neredeyse sıfır emisyonlu binaları konuşuyoruz. Özellikle iklim değişiminin bizi getirdiği noktada asıl konuşulması gereken konsept aslında sıfır emisyonlu binalar. Zannediyorum dünyanın ortalama sıcaklığı Adana kadar ısındığında o zaman biz sıfır emisyondan bahsetmeye başlayacağız. O zaman da geç kalınmış olunacak. Tabii bu arada sıfır emisyonlu bina konusunda Avrupa Komisyonu iki bin otuzda neredeyse sıfır emisyonu kaldırıp artık sıfır emisyonlu binalarla ilgili e, yasal dönüşümleri yapma konusunda şu anda görüşüyor. Henüz net bir karar yok ama iki bin otuz yılında sıfır emisyona başlayabilir miyiz noktasındalar. Biz de ülkemizde henüz bu konuyla ilgili herhangi bir değerlendirmenin olmadığını belirtmeliyim. Şimdi asıl konumuza gelelim. Neredeyse sıfır emisyonlu bina. Nedir? Önce tanımı üzerinden gidelim. Avrupa Komisyonu neredeyse sıfır emisyonlu binaları, yani N Z E B'leri çok yüksek, bakın burada çok kelimesi önemli, çok yüksek enerji performansına sahip olmanın yanı sıra enerji ihtiyacının büyük kısmını sürdürülebilir, yenilenebilir enerji kaynaklarından sağlayan ve dolayısıyla da tehlikeli emisyon seviyesi çok düşük olan binalar şeklinde tanımlıyor. Avrupa Komisyonu'nun tanımı net olarak böyle. Kendi web sayfalarında da bu şekilde yayınlıyorlar. Biz de ülkemizde Şubat iki bin yirmi ikide binalarda enerji performansı yönetmeliğinde bir revizyon yapıldı. Biz de buna N S E B dedik. Neredeyse sıfır enerjili bina. Burada bir kavram karmaşası var. Sıfır enerjili, sıfır emisyonlu. Ben sıfır enerji tanımını çok doğru bulmuyorum. Sıfır emisyon bana daha doğru geliyor. Sıfır enerjili bir bina yani çok mantıklı değil gibi. Ama dünyada da sıfır enerjili bina tabiri yoğunlukla kullanılıyor. Bunu söylemeliyim. Biz de ülkemizde yeni yayınlanan, yeni revize edilen yönetmelik içinde neredeyse sıfır enerjili bina yüksek enerji performansına ve aynı zamanda belli oranda yenilenebilir enerji kullanımına sahip bina şeklinde tanımlandı. Bu iki tanım birbirine yakınmış gibi duruyor ama çok da yakın değil. Yani ülkemizde N Z E B konusundaki tanımların tekrar bir değerlendirmeye sanki ihtiyacı var gibi. Nedenlerini ilerleyen slaytlarda açıklamaya çalışacağım. Şimdi tamam, N Z E B'in ne olduğunu tanımladık. Peki nereden çıktı bu konsept? Ne oldu da biz N Z E B'den bahsetmeye başladık? Bir, iklim değişimi oldu işte. Yani bu şu an çok gündemdeki bir konu. Benim çocukluğumda bile vardı bu iklim değişimi konusu ama bugünlerde olduğu kadar hararetli değildi. Çünkü tehlikeli bu bir buçuk derecelik sınıra yaklaştık. Çoğu bilim insanı bu bir buçuk derecelik sıcaklık artışının artık geri dönülemez bir sınır olduğunu iddia ediyor. Dolayısıyla ona çok yaklaştık. Birinci neden bu. İkincisi, küresel kaynakların temininde yaşanan problemler. Şu anda bu problemler yaşanıyor. Bütün dünyada yaşanıyor hem de. Üçüncüsü en sona koydum ama tabii bence en önemlisi artan enerji maliyetleri ve enflasyonu. Bakın burada enflasyonun özellikle altını çiziyorum. Enerji maliyetindeki artışla enflasyon artışı aynı değil. Bu çok daha sıkıntılı. Şimdi asıl bizi motive eden taraf, yani şu enerji maliyetlerindeki artış ne kadarmış? Şöyle üç senelik bir grafik hazırladım. Bu doğalgaz, sıfır üç yüz bin metreküp arası doğalgazda ne kadar fiyat artışı olmuş? Hepiniz biliyorsunuz, yani bunu evlerimizde, binalarımızda, fabrikalarımızda kullanıyoruz. Doğalgaz fiyatlarını biliyorsunuz ama şöyle bir gerçeklerle yüzleşmekte fayda var. üç yıl içinde ne oldu? üç yıl içinde doğalgazın metreküpü bir nokta üç liradan dokuz buçuk liraya çıktı. Bu serbest tüketiciler için, yani kamu binaları, özel hizmet binaları için geçerli fiyatlar, sanayi için geçerli fiyatlar. Konutlarda biraz daha farklı. Konutlarda beş on üç seviyesinde ama iki bin on dokuzda da o bir nokta birler seviyesindeydi. Bakın inanılmaz bir artış var. Bu sıfır üç yüz bin metreküp için. Şimdi şey de değişti. Tüketim arttıkça fiyat da katlanarak artıyor. Orada da garip bir durum var aslında. Merkezileştirildiğinde aslında daha verimli kullanıldığı iddia edilirdi eskiden. Dolayısıyla biz münferit kazanları birleştirip bir merkezi ısıtma ünitesi, bir merkezi ısıtma ortamı oluşturalım, oradan dağıtalım diyorduk. İşte öyle olduğunda üç yüz bin metreküpün biraz üstüne çıktığımızda ne oluyor? Maliyet bir anda on dokuz nokta sekizlere çıkıyor. İnanılmaz. Şu anda bir metreküp doğalgaz yirmi Türk lirası.
Evet, sekiz yüz binin üstüne çıktığımızda ne oluyor? Bir miktar düşüyor ama tabii çok fazla değil. O da on dokuz lira civarında. Yani bir nokta altıdan on dokuz liraya tırmanmış. Elektrikte durum ne? Bakın iki bin on dokuz Ocak'ta seksen kuruşmuş bir kilowatt saat elektrik. Şu anda dört buçuk liranın üzerinde. Yakın zamanda artmıştır, belki de artmıştır. En son ne zamanı aldım bilmiyorum. Tekrar kontrol etmek lazım. Dolayısıyla enerji maliyetleri ciddi oranda arttı. Demek ki ne yapacağız? Enerjiyi çok tasarruflu kullanan binalar tasarlamak zorundayız. İşte orada N Z E B konsepti hayatımızın içine giriyor. Burada da konutlar için fiyat ne kadar artmış? Buradaki dört nokta elli iki özel hizmet ve kamu binaları için geçerli fiyat. Evlerimizde bir miktar daha düşük elbette. Şimdi konsept nereden çıktı bunu da anladığımızı düşünüyorum. Peki ne yapacağız? Bize düşen ne? Akıl şunu gerektiriyor. Bir noktada artık değil mi? Şu anda yeni binalar hala yapılıyor. Bizim artık yeni tasarladığımız binaları, yeni yapılacak binaları işte bu N Z E B konseptine uygun şekilde tasarlamamız ve ona göre inşa etmemiz gerekiyor artık. Çünkü sıfırdan bir binanın bu şekilde tasarlanması çok da zor değil. Esasına bakarsanız çok maliyetli de değil. Ama mevcut bir binayı N Z E B'e dönüştürmek kolay bir iş değil. Dolayısıyla öncelikle yeni tasarlanan binalarda biz tasarımları N Z E B konseptine uygun şekilde gerçekleştirmeliyiz. Tabii bu mevcut binaları olduğu gibi bırakacağız anlamına gelmiyor. Kamu burada önder pozisyonda olmalı. Şu anda kamu binalarına ilişkin ciddi renovasyon çalışmaları da var. N Z E B'e uygun hale getirilmeye çalışılıyor. Pek çok binada bu tip çalışmalar var ama dediğim gibi sıfırdan bir binayı N Z E B yapmak mevcut bir binayı dönüştürmekten çok daha ucuz olduğu için öncelikle yeni binaları nasıl tasarlayacağız, nasıl inşa edeceğiz bir durup kendimize bunu sormamız lazım. Şimdi tasarım noktası önemli. Öncelikle mimari disiplinden dilim yettiğince size bazı şeyler aktarmaya çalışayım. Şimdi binaları tasarlarken bir mimara sorduğunuzda mimar binayı aslında o iklim koşuluna ve çevresel ortama uygun şekilde tasarladığını söyler, iddia eder. Hemen hemen her mimar bunu söyler. Benim kardeşim mimar, o da bunu söylüyor ama o gerçekten öyle yapıyor gerçi. Yarışmalara katılan binalar dışındaki binalardan bahsediyorum burada. Ama gerçek hayatta çok da böyle değil. Yeni yapılan pek çok binanın aslında çevre koşulları dikkate alınmadan tasarlandığı, inşa edildiği ortada.
Dolayısıyla önce o binanın bulunduğu çevresel koşullar, sıcaklık değerleri, derece gün sayıları, daha sonra da inşa edildiği alan çevre, lokasyon. Zemin aslında bize çok ciddi oranda potansiyel enerji saklıyor. Bundan neden istifade etmiyoruz? İşte tasarımsal bir eksiklik ya da güneş ışınlarından neden yeterince faydalanmıyoruz? Gün ışığı neden binaların içine yeterince girmiyor da gündüz saatlerinde aydınlatma elemanlarını açmak zorunda kalıyoruz? Değil mi? Ya da çok sıcak iklimlerde çok sayıda cam içeren binalar imal edip ondan sonra yazın orayı soğutacağız diye çıldırıyoruz. Konfor şartlarını bile sağlayamıyoruz. Deliler gibi enerji harcıyoruz sadece soğutmak için. Bu çok karşılaştığımız şeyler. Hem de yeni binalardan bahsediyorum. Çok eski binalar değil. Artık mimarların bu ezberleri bir kırması lazım. Yani şu anda konuştuğumuz konu bir zorunluluk. Dolayısıyla mimari disiplinin artık tasarımlarına N Z E B konseptini yedirmesi lazım. Gerekiyorsa bu konuda diğer mühendislik disiplinlerinden de destek almalı. Bu birbiriyle etkileşim halinde yapılması gereken bir süreç. Bizde onda da zayıflıklar var. Bütün disiplinler birbirinden bağımsız çalışıyorlar. Bu da çok mantıklı değil. Biraz akıl dışı ama ne yazık ki böyle. Evet, dediğim gibi zeminden faydalanabiliriz, topraktan faydalanabiliriz. Binanın bulunduğu konumda eğer doğal kaynak suyu varsa bundan faydalanabiliriz. Güney cephe, bulunduğumuz yarım küre itibariyle cephe oranlarını belirlerken güney cephedeki güneş kazancını dikkate alabiliriz. Bunlar ne yazık ki çok düşünülmeden, dikkate alınmadan tasarlanan binalarla ne yazık ki olumsuz şekilde karşımıza çıkıyor. Peki makine ve elektrik mühendisleri. Ben elektrik mühendisiyim, elektrik elektronik mühendisiyim. Kendime de burada işin içine atıyorum. Kendim de geçmişte aslında projelerde biraz ezbere yaklaştığım zamanlar oldu. Ama artık bunu yapmıyorum. Bütün mühendis arkadaşlarıma da bunu salık veriyorum. Aynı mimarlıkta olduğu gibi mühendislikte de inanılmaz bir ezber var. Projelerin hepsi tek düze. Yani projelerin içinde yeni teknolojilerden faydalanan şeyler cımbızla çekilecek kadar az. Halbuki şunu unutmayalım. Binaların ekonomik ömürleri otuz ila elli yıl. Bugün tasarladığınız bir bina iki bin elli üçte de ayakta olacak eğer deprem yıkmazsa.
Dolayısıyla bugünün şartlarını düşünün, bir de on yıl sonrasının şartlarını düşünün. Orada tesis ettiğiniz cihazların, ekipmanların ekonomik ömürleri on on beş yılın altında değil. Ama hala konvansiyonel kazanlarla, geleneksel kazanlarla ısıtma ihtiyacını karşılayan binalarla karşılaşıyoruz. Hem de devasa büyüklükte binalar bunlar. Şimdi burada dikkate alınması gereken konulardan bir tanesi de elektrifikasyon. Elektrifikasyon, doğalgazla, kömürle, akaryakıtla çalışan sistemlerin elektrikli hale getirilmesi. En basit tanımı bu. Şu an çok gündemde bir konu. Elektrifikasyon da N Z E B'de olduğu gibi üzerinde düşünülmesi gereken bir konsept. Sebebi şu, doğalgaz gibi e, bitebilecek, temini noktasında sıkıntı yaşayabileceğimiz kaynaklara dayandırdığımızda bir sistemlerimiz ve buna göre tasarladığımızda onları elektrikli hale getiremiyoruz. Çok zorlanıyoruz. Siz bir binayı tasarlarken eğer onu konvansiyonel bir kazanla ısıtacağınızı düşünür, radyatör petekleri yerleştirirseniz orayı daha sonra elektrikle ısıtamazsınız. Tesisatta çok büyük değişiklikler yapmanız gerekir. Dolayısıyla artık günümüzde mekanik tasarımlarda doğal gaz değil de daha çok elektrikle çalışan sistemler, ısı pompaları gibi sistemlerin daha aktif şekilde kullanıma geçirilmesi, en azından hibrit sistemlerin işin içine katılması gerekiyor. Ama bu konuda biraz önce bahsettiğim gibi makine mühendislerinin ve elektrik mühendislerinin çok ciddi şekilde kendilerini geliştirmesi lazım. Mutlaka bu konuda kendini geliştirmiş, çok iyi projeler hazırlayan meslektaşlarım vardır. Onları tenzih ediyorum ama genelinin böyle olmadığı ortada. Yani yaşıyoruz o binaların içinde, görüyoruz. Ben kendi mesleki deneyimim yüzünden pek çok binanın içine girmek zorundayım. Onları değerlendiriyorum, onları görüyorum ve ne yazık ki pek çok binada bunların göz ardı edildiğini görüyorum. Dolayısıyla elektrifikasyon konusunun da makine mühendisleri konusu, e, makine mühendisleri tarafından dikkate alınması gerekiyor. Isı pompası derken üzerinden bir geçeyim onun da. Orada da çok ezbere davranıyoruz, rahata kaçıyoruz. Gördüğüm hemen hemen çoğu projede hava kaynaklı ısı pompalarının kullanılması. Hava kaynaklı ısı pompaları çevresel koşullardan çok etkilenir ve verim oranları da yüksek değildir. Dolayısıyla siz Antalya gibi bir yerde ısı pompasıyla içeriği ısıtabilirsiniz bir ısı pompasıyla ama Erzurum'da bunu yapamazsınız. Bunu artık dikkate almak lazım. Dolayısıyla ısı pompalarında su kaynaklı, kuyu suyu kaynaklı, deniz ya da göl suyu kaynaklı ya da toprak kaynaklı sistemlerinde mutlaka dikkate alınması lazım ama orada her şeyden önce mimari tasarımlarda ve akabinde mekanik tesisatla ilgili çalışmalarda daha bina inşa edilmeden önce zemine bunun altyapısı da oluşturulmalı, borulaması yapılmalı. Bugün biz yapılmış olan binaları nasıl ısı pompasına dönüştürürüz diye düşünüyoruz. Yatay borulama yapabilmek için de dönümlerce araziye ihtiyacımız var. Dikey için de gerçi öyle. Halbuki o bina yapılırken daha zemin kazıldığında, fore kazık seviyesinde yatay borulama yapılabilirdi ve çok ucuzdu. Bu yapılmış olsaydı o binalar çok rahat bir şekilde ısı pompasına entegre edilebilirdi, ısı pompası çalıştırılabilirdi. Dolayısıyla neyse bu konu üzerinde çok fazla durmak, sizi sıkmak istemiyorum ama mesleki disiplinlerin kendilerini N Z E B konusunda geliştirmeleri, tasarımlar, tasarımlara biraz daha farklı bakmaları gerekiyor. Elektrifikasyon konusundan bahsettiğim için şu anda Türkiye'de elektrik üretimi ne durumda? Onun da bir altını çizeyim. Şu an elektrik üretiminin yüzde elliden fazlası yenilenebilir, sürdürülebilir enerji kaynaklarından sağlanıyor. Bu iyi bir haber. Ama hala neredeyse yüzde ellilik kısmı termik santrallerden sağlanıyor. Bu da kötü haber. Ama her geçen gün yenilenebilir enerji kaynaklarının payının arttığını da, da altını çizeyim. Şimdi cihaz ve sistemlerin belirlenmesi esnasında en çok yaşadığımız problem bu. İnşaatlarda ve tasarımlarda ilk yatırım maliyetlerine takılıp kalıyoruz. Dolayısıyla daha ucuza mal etmek için ne yazık ki yeni o geleneksel sistemlere kayıyor gözümüz. Halbuki N Z E B'ten bahsediyorsak şu yaşam döngüsü maliyetinin de artık hesaba katılması lazım. Yani bir tasarımcı maliyet analizini yaparken tek başına ilk yatırım maliyetine bakamaz, bakmamalıdır. Yaşam döngüsüne bakmalı. Buradaki en önemli konu da tabii işletme maliyeti. Verimli sistemleri temin ettiğinizde işletme maliyetleri çok daha düşük olduğu için totalde ilk yatırım maliyeti yüksekmiş gibi görünen cihaz ve ekipmanlar aslında çok daha uygundur. Evet, iki bin on yılında Avrupa Komisyonu bu konuyla ilgili bir direktif yayınladı ve iki bin yirmi yılı itibariyle tüm yeni binaların N Z E B olması şartını koştu. Şu anda Avrupa'da yeni yapılan binaların tamamı N Z E B şartlarına uygun şekilde inşa ediliyor.
Ve A B ülkeleri kendi içlerinde N Z E B bina sayısını nasıl artıracaklarına dair de planlar hazırladılar. Bunların hepsini de sundular. Şu linkten girip bakabilirsiniz. Hangi Avrupa ülkesi ne yapıyor? Çok basit planlar ama en azından bu konuyla ilgili bir şeyler yapıyorlar. Şimdi Türkiye'de çok geride kalmadı, ülkemizde çok geride kalmadı esasında. Biraz önce bahsetmiştim. Şubat ayında yayınlanan Binalarda Enerji Performansı Yönetmeliği N Z E B konseptini tanımlamıştı. O tanım üzerinden toplam inşaat alanı iki bin metrekarenin üzerinde olan binaların N Z E B olmasını şart koştu bizde de. Yani şu anda yeni imal edilecek binaların N Z E B olması yasal bir zorunluluk. Tabii ne kadar tasarımcı bunun farkında onu bilemiyorum. Bu yayınlandı ama şöyle bir şey yaptı. Biz yasal mevzuatı biraz yumuşatmayı seviyoruz. Direkt denildi ki ya bunu iki bin yirmi üç yılına kadar iki bin değil de beş bin metrekare olarak belirleyelim. Evet. Şimdi birincil enerjiden kavramsal olarak bahsetmem lazım. Çünkü N Z E B'de enerji verim oranları belirlenirken birincil enerji dikkate alınır. Birincil enerji dediğimiz şey şudur. Doğal kaynakların potansiyel enerjileridir. Yani hiç biz onlara müdahale etmeden barındırdıkları enerji birincil enerjidir. Biz bu doğal kaynakları elektriğe dönüştürüyoruz ama çok teknolojimiz de bu konuda iyi değil. Dolayısıyla biz kömürü, doğal gazı, fuel oil'i enerjiye, mekanik enerjiye ya da elektrik enerjisine dönüştürürken neredeyse yüzde yetmişini kaybediyoruz. Dolayısıyla birincil enerji dediğimiz şey aslında kullandığımız elektriği üretmek için kullandığımız termik santrallerde, doğal gaz, kömür santrallerinde tükettiğimiz kaynakların miktarını gösteren bir göstergedir. Şimdi burada basit bir N Z E B konseptinin nasıl olması gerektiğini grafiksel olarak gösterdik. Her şeyden önce binanın cephe bileşenlerinin çok iyi olması lazım. Isı kayıplarını minimum seviyeye düşürmesi lazım. Dolayısıyla pencere, kapı bileşenleri, duvar bileşenleri, çatı bileşenlerinin çok iyi yalıtılmış olması lazım. Burada çok iyi yalıtımdan bahsederken yine alıştığımız gibi üç beş santimlik yalıtım katmanlarından bahsetmiyorum. Bu kalınlıkların çok daha artırılması lazım. beş santim, altı santim aslında çok yeterli, ısı yalıtımı için yeterli kalınlıklar değil bana soracak olursanız. Bunun dışında daha önce de bahsettim, tanım içinde de var. N Z E B konseptine sahip bir bina ihtiyaç duyduğu enerjinin belli bir kısmını sürdürülebilir enerji kaynaklarından sağlamak mecburiyetinde. Dolayısıyla solar paneller genelde kullanılıyor. Çünkü en kolayı budur. Ama bina tasarımlarında rüzgar enerji santrallerinden de artık faydalanılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Enerji üretiminde rüzgarın payı güneşten daha fazladır. Yani güneşten ürettiğimiz elektrikten daha fazlasını rüzgardan üretiyoruz. Peki münferit binalarda neden bunu yapmıyoruz? Bizi durduran ne? Üreticiye bu rüzgar esiyor da bize mi esmiyor? Yani bulunduğumuz lokasyona göre aslında bu türbinlerden de faydalanabiliriz. Çok farklı tasarımlar var. Ama ne yazık ki alıştığımız şeylerin dışına çıkmamakta direndiğimiz için yine alışa geldiğimiz gibi devam ediyoruz. Yüksek verimli iklimlendirme sistemleri, bu ısı pompaları olabilir. Verimli aydınlatma elemanları, değil mi? Artık ilk aklımıza gelen verimlilik dediğimizde ilk aklımıza gelen L E D dönüşümleri. Neredeyse olmazsa olmaz. Kullandığımız elektrikli cihazların tabii yüksek verim sınıfında olması, ısı geri kazanımı, olabildiği kadar kayıpları düşürmek için ısı geri kazanımlı sistemlerin, cihazların kullanılması tipik bir N Z E B binasında görmek istediğimiz, karşılaşmak istediğimiz şeyler. Peki hangi binalar bu konsept altında değerlendirilir? Şimdi ülkemizde mevcut binaların dönüşümüyle ilgili ciddi çalışmalar olduğunu söylemiştim. Şu anda KABEV ve KADEV dediğimiz iki tane ayrı proje var. Bunlardan KABEV neredeyse iki yüz elli milyon dolarlık bir proje. Bu çerçevede kamu binalarının renovasyonları üzerine çalışılıyor. Orada da biz mevcut binaları N Z E B'e dönüştürebilir miyiz diye kafa yoruyoruz. Oradaki N Z E B kriterlerimiz şu: birincil enerji tasarrufu referans binaya göre en az yüzde kırk olacak. Bu KABEV projesi özelinde belirlenen bir kural. Ama binalarda enerji performansı yönetmeliğinde böyle bir kural söz konusu değil. Bizim yönetmeliğimiz şu anda enerji kimlik belgesi B sınıfı olan ve elektrik ihtiyacının yüzde onunu P V'den karşılayan bir binayı N Z E B olarak değerlendiriyor. İşte Avrupa ile en ciddi fark da bu. Yani bu çok yüzeysel, dolayısıyla bu kavramların biraz daha üzerinden geçilmesi lazım. Evet, referans bina dedim. Çok fazla detayına girmeyeyim. Bir referans bina konseptimiz var. Standart, bir miktar standart üstü bir bina bu. Bu binaya göre bakıyoruz biz. Yani binaların mevcut durumuna göre değerlendirmiyoruz. Bina eğer referans bir bina özelliklerini taşısaydı ne kadar enerji tüketirdi? Biz bunu nasıl daha verimli hale getirebiliriz diye bakıyoruz. Bu biraz daha teknik bir konu. Buna girip sizi yormak istemiyorum. Evet, ikincisi yine kamu binalarına ilişkin yaptığımız çalışmalarda yerinde yenilenebilir üretim seviyesinin asgari yüzde yirmi beş olma şartı var. Mevzuatımızda ise bu yüzde on.
Evet. Bir diğer konu da enerji kimlik belgesi ile alakalı. En az A sınıfı olmalıdır diyoruz. Biz renovasyon projelerinde, ama şu anki yasal mevzuatımız B sınıfı olmasının yeterli olduğunu söylüyor. Evet, N Z E B ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.